Ağzından çıkanı kulağın duysun. Bütün gözler üzerimizdeyken ne demek avukatı ortadan kaldırmak? Hiçbir şey yapmayacaksın, kendine gel.
Kadın yeniden otopsi yaptıracakmış diyorum sana. Neyini anlamıyorsun? Allah Allah! Göz göre göre oğlumun başını yakacak. Eğer o otopsiden bir şey çıkarsa Metehan bir daha gün yüzü göremez.
Onu Cuma'yı oğluna öldürtmeden önce düşünecektin. Tabii ki o avukat bu işin peşini bırakmaz.
Metehan'ı koruyacağına bana...
Metehan'a bir şey olmayacak! Yurt dışına göndereceğim onu. Ortalık durulana kadar orada kalacak. Artık daha fazla risk alamayız.
Ne demek yurt dışına göndereceğim? Olmaz öyle şey. Ben oğluma daha yeni kavuştum. Metehan hiçbir yere gitmeyecek, burada kalacak. O kadar.
Sakin kal, sakin. Onu korumak için yapıyorum. Sen de istediğin vakit gidersin oğlunun yanına görürsün. Ya da burada kalır, demir parmaklık arkasından görürsün. Bu kadar.
Yenge pardon. Abi Rüzgar komiser geldi, dışarıda bekletiyorum.
İntihar etmiş yenge, öyle diyorlar.
Kızından sonra oğlunu kaybetti. Dayanamadı kadıncağız.
Salak salak konuşmayın ya. İki çocuğu daha olan ana intihar eder mi hiç? Şu kadın var ya, çocuğu tutan Cuma'nın avukatı. O ateşle oynuyor, ateş Esma'ya sıçradı. Olan bu.
Azem mi yaptırdı yani, öyle mi diyorsun?
Azem öyle bir şey yapmaz. Hem hangi ara yapsın?
Onu bunu bırakın da bu çocukların kimi kimsesi var mı?
Vallahi bir babaları var da çok arızalı bir model. Dönüp bakmaz onlar, ailesi de ondan kaçıyor zaten. Bir de Cuma'nın kafası çalışan bir abisi var. O bakabilir mi bilmiyorum. Sonları yetimhane ya yenge.
Hayır Pusat, onlar bizim de çocuklarımız artık. Koruyun, kollayın, sahip çıkın. Ne ihtiyaçları varsa giderin. O abiyi babayı da bulun bana.
Tamam. Ne yapalım, gidelim mi dediğin yere?
Hayır, siz gelmiyorsunuz, ben tek başıma gidiyorum. Devam edeceğiz çocuklar inince.
Otur komiser otur.
Şeker gibi bir şey var bende de. Böyle aniden düşüyor enerjim. Ben de ondan ara ara böyle gördüğüm.
Tamam uzatma, ye yarasın.
Sağ olun. Azem Bey, şimdi işler biraz karıştı sanki. Yani bağlantıyı tam olarak kuramadım ama yine de bilmek istersiniz diye düşündüm.
Söyle.
Kaza yapan arabanın sahibi. Hakim var ya, onun bir oğlu var. Bugün emniyete geldi. Ayşe komiseri görmeye gelmiş ama olayın ortasında kalınca yaralandı falan. Bir itirafta bulunacaktı ama arkasından hakim geldi. Ee, tam anlayamadım.
Ne olabilir?
Yani bilmiyorum gerçekten, hani e, dediğim gibi çocuk zaten yaralandı, apar topar hastaneye götürdüler. Ee, ama önemli bir şey değil.
Ayşe komiserle bağlantısı nedir?
Hakimin karısı vardı, Aylin. O da komiserdi. Geçen sene bir çatışmada öldürüldü.
Bunu şimdi mi söylüyorsun?
Yani benim hakimden yana bir şüphem olmadığı için hani üzerinde fazla durmadım.
Peki bu Aylin nasıl bir çatışmada öldü?
Yani detayları tam olarak bilmiyorum. Yanlış zamanda yanlış yerdeymiş. Birkaç torbacıyla çatışmaya girmiş. Ayşe'nin mesai arkadaşıydı. Ben de az biraz tanırdım ama pek bir muhabbetimiz yoktu.
Sen de bu çene varken nasıl olmamış hayret.
Yani bazı insanlar konuşmayı pek sevmiyorlar diye düşünüyorum.
Eyvallah komiser, sağ olasın.
O zaman bana müsaade, ben şimdilik gideyim.